Maymunun muzu var. Muz yiyecek, muz hayat. Ama maymun her zaman muz yiyemez. Bazen maymun Hindistan cevizi ister, bazen parlak taş ister, bazen de başka maymunun havalı şapkasını ister. Bu yüzden maymun düşünür. Muzumu şapkayla nasıl takas ederim? Takas sistemi. Uzun zaman önce maymunların sadece takası vardı. Bir maymun muz verirdi, diğeri Hindistan cevizi verirdi. Basit. Ama sorun, ya maymun Hindistan cevizi isterse fakat Hindistan cevizi maymunu muz istemezse takas bozulur. Maymun yeniden dener. Muzunu parlak taş için sunar. Ama parlak taş maymunu hayır der. Mango ister. Ama muz maymununun mangosu yoktur. Sistem çöker. Maymun üzgün. Maymunların daha iyi bir şeye ihtiyacı vardı. Herkesin isteyeceği bir şeye. Hemen lazım olmasa bile. İlk para. Maymunlar kabukları, parlak taşları, nadir tüyleri para olarak kullanmaya başladı. Neden? Çünkü küçüklerdi, taşınabilirlerdi, havalı görünüyorlardı. Artık muz isteyen ama muz istemeyen Hindistan cevizi maymunu bile alışveriş yapabiliyordu. Muz maymunu parlak taş verdi, Hindistan cevizi aldı. İkisi de mutlu. Neden sadece muz yetmez? Maymun sorabilir. Neden sadece muzu para yapmıyoruz? Hepimiz muzu seviyoruz. Güzel soru ama muzlar çürür, kahverengi olur, yumuşar, yok olur. Maymun bir yıl muz saklarsa hiç muz kalmaz. Kötü para. Maymunların çürümeyen, kaybolmayan bir şeye ihtiyacı vardı. Metal para. Maymunlar parlak metalleri keşfetti. Altın, gümüş, bakır. Bunlar çürümez, parlak, nadir. Maymun parlak şeyleri sever. Altın paralarla takas başladı. Bir altın eşittir birçok muz. Altın standart oldu. Altını olan maymun zengindi. Altının sorunu. Ama yine sorun çıktı. Maymunlar çok fazla altın taşıyordu. Ağırdı, sırtı ağrıyordu. Maymun fizyoterapisti pahalıydı. Ayrıca altın sınırlıydı. Ormanda çok fazla yoktu. Akıllı maymunlar yeni fikir buldu. Neden altını bankada saklayıp onun yerine kağıt vermiyoruz? Kağıt para. Artık maymun mühürlü yaprak taşıyordu. Bu yaprak, bu kadar altını bankadan alabilirsin diyordu. Maymunlar bu yaprağa güvendi çünkü arkasında altın vardı. Muz çiftçisi kabul etti. Hindistan cevizi satan kabul etti. Ormandaki herkes kabul etti. Ticaret kolaylaştı. Devlet maymunu. Sonra devlet maymunu geldi. Altına gerek yok, daha çok kağıt basalım dedi. Böylece maymunlar artık altınla bağlantısı olmayan kağıt kullandı. Bu paranın adı fiat para oldu. Fiyat eşittir çünkü ben öyle dedim. Devlet maymunu bir yaprak eşittir bir muz dediğinde bütün maymunlar kabul etti. Güven ve değer.
Ama soru şu: sıradan kağıt neden değerli? Cevap: güven. Para çalışır çünkü maymunlar diğer maymunların da kabul edeceğine inanır. Eğer yarın kimse güvenmezse o yaprak sadece tuvalet kağıdıdır. Demek ki para aslında kağıt ya da metal değil. Para inanç. Yarın muz almak için hala kullanılabileceğine dair inanç. Modern para. Bugün maymunlar sadece kağıt değil, dijital para da kullanıyor. Maymunlar sadece ekran üzerinden sayı gönderiyor. Bir maymunun hesabına muz geliyor ama aslında ne muz ne kağıt hareket ediyor. Sadece sayılar. Ama yine değer eşittir güven. Maymunlar bankaya, sisteme ve birbirine güveniyor. Neden para kullanıyoruz? Maymun sorar. Neden para? Neden hep muzla takas yapmıyoruz? Cevap basit. Para takası kolaylaştırır. Parasız maymun hep mükemmel partner bulmak zorunda. Muz isteyen Hindistan cevizi maymunu. Parayla muzunu sat, para al. Sonra parayla Hindistan cevizi al. Mükemmel eşleşmeye gerek yok. Para eşittir evrensel muz. Herkes kabul eder, herkes mutlu. Paranın 3 büyük işlevi. Profesör Maymunlar açıklar. 1. Takas aracı. Medium of exchange. Muz, para, şapka. İkinci, değer saklama. Store of value. Bugün para sakla, yarın muz al. Ama muz saklarsan çürür. Üçüncü, hesap birimi. Unit of account. Bir muz, iki yaprak, bir Hindistan cevizi, üç yaprak. Parayla karşılaştır, sakla, kolayca takas yap. Paranın sorunları. Ama akıllı maymun bilir. Para kusursuz değil. Enflasyon. Devlet maymun çok yaprak basarsa her yaprak daha az muz eder. Sahtecilik. Kötü maymunlar sahte yaprak yapar. Eşitsizlik. Bazı maymunlarda çok yaprak, bazılarında hiç yok. Ama yine de para takastan iyidir. Para ve güç. Maymun öğrenir. Parayı kim kontrol ederse ormanı da kontrol eder. Devlet maymun yaprak basar. Banka maymunu kime kredi verileceğine karar verir. Zengin maymun hangi şirket büyüyecek seçer. Para sadece araç değil, güçtür. Paranın geleceği. Maymun sorar. Sonra ne olacak? Bazı maymunlar dijital muzlara inanır. Kripto para. Bazıları altına geri dönmek ister. Bazıları tüm orman için tek küresel yaprak ister. Ama gerçek şu. Para ne olursa olsun hep güven ve inanç üzerine kuruludur. Maymun felsefesi. Peki neden para kullanıyoruz? Çünkü para ticareti kolaylaştırır. Çünkü para maymunların geleceği planlamasını sağlar. Çünkü para birlikte sistem kurmamızı sağlar. Ama aynı zamanda çünkü maymun beyni kolay çözümleri sever. Günün sonunda para sadece maymunların birbirine anlattığı bir hikaye. Muz gerçektir. Hindistan cevizi gerçektir. Ama para sadece söz, sadece fikir. Kapanış. Maymunun muzu var. Maymun muzu para karşılığı satar. Maymun parayla Hindistan cevizi alır. Maymun Hindistan cevizini yer.
maymun mutlu. Parasız maymun aç. Parayla maymun tok. Para garip olabilir, görünmez olabilir. Ama para ormanı çalıştıran şeydir. Maymun biziz. Hepimiz para kullanıyoruz. Hepimiz hikayeye inanıyoruz. Ve belki işte bu yüzden para işe yarıyor. Sonraki sefer muz aldığında hatırla. Sadece meyve almıyorsun. Tarihteki en büyük maymun icatlarından birine katılıyorsun. Para. Lütfen abone olun. Yoksa devlet maymun daha çok yaprak basar.